Asiye, ne yapıyorsun burada böyle kızım yalnız?
Hava alıyorum ya. Öyle oturmak istedim.
Canın sıkkın. Var bir şeyin senin. Ne oldu güzel kızım? Hadi söyle bana.
Sevgi teyze. Ömer senin torunun, değil mi?
Nasıl yani? Ne demek şimdi bu Asiye? Nereden çıktı?
Ben öyle olduğunu biliyorum. Bu kağıt Ömer'in Ahmet Yılmaz'ın oğlu olduğunu belgeleyen bir DNA raporu. Ama sen zaten bunu biliyordun değil mi? Bize sahip çıkman, evini bırakman, malını paylaştırmak istemen hepsi bu yüzden. Bize niye söylemedin Sevgi teyze? Niye Ömer'e ben senin babaannenim demedin?
Ben geçmişte bir hata yaptım kızım. Suzan'ın hamile olduğunu biliyordum. Ahmet'ten sakladım bunu. Onların ayrılmasına sebep oldum. Oysa Ömer'in çok farklı bir hayatı olabilirdi. Bu yoksul hayatı yaşamasına ben neden oldum. Şimdi karşısına geçip bunu nasıl söyleseydim?
Biz yoksulduk ama mutluyduk Sevgi teyze. Annemle babam çok iyi insanlardı.
Asiyem, güzel kızım. Bugün buna tüm kalbimle inanıyorum. Ama size geldiğim zaman ben bunu bilmiyordum ki. Çekindim, söyleyemedim Ömer'e.
Bu arada Ömer de şüphelendi. Bugün Suzan Hanım'a Ahmet Yılmaz benim babam mı diye sordu.
Hayır mı dedi Suzan?
Aynen öyle. Hayır demiş. Neden peki? Neden herkes gerçeği Ömer'den saklıyor?
Ahmet Ömer'i asla ve katiyen sahiplenmek istemiyor. Suzan da biliyor bunu.
O adam da mı biliyor?
Bildiği halde istemiyor Ömer'i.
Öz babasının onu istemediğini öğrenirse çok üzülür Ömer. Ona bu hayal kırıklığını yaşatamayız güzel kızım. En doğrusunu yapıyoruz, inan bana.